Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçiyorum bugünkü falınıza. Bakalım bugünkü falınıza neler çıkmış. Oo. Çok duygusal anlar yaşamışsınız. O kadar çok duygulanmışsınız ki gözyaşlarınız akmış. Ama e, bu duygusal anlarınız çok da böyle kötü niyette değil. Temiz anlamda. Sevinip de böyle duygulanmışsınız gözüküyor. O yüzden de e, endişelenmeyin. Bakın o kadar güzel, o kadar ferah. Sıkıntılarınızı toplayıp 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 bir tarafa yığmışsınız. Bu sıkıntılarınız yavaş yavaş da olsa atacaksınız üstünüzden. Çünkü tertemize döneceksiniz. Bakın komple her taraf bembeyaz. Sadece şuraya yığmışsınız sıkıntılarınızı. Üzüntü yaşamışsınız. Üzüldüğünüz konular olmuş. Özellikle ee, sizin haneniz değil de yan bir hane, yani yakınlarınız olabilir, bir sıkıntılar var. Onlar için destek yapıyorsunuz. Destek yapmaya uğraşıyorsunuz. Çünkü hem maddi sıkıntıları var, hem manevi, hem de rahatsızlıklarla uğraşıyorlar. Siz de onlara destek vereceksiniz. Yalnız o kadar temiz, o kadar e, emin adımlarla ilerleyeceksiniz ki hayat mücadelenize. Hayatınızda yenilikler var. İki kişi, iki tane kumral insan görüyorum. Bunların çok güzel haberini alacaksınız. Çünkü başarılı olacaklar. E, size de katkı yapacaklar gözüküyor. O kadar ki başaracaklar yani. Ve siz de faydalanacaksınız bu başarıdan. Ve mutlu olacaksınız. Çünkü çok değer verdiğiniz, kanınızdan canınızdan insanlar bunlar. Peş peşe peş peşe e, hayalleriniz var. Kafanızda yapmak istedikleriniz var. Özellikle iş konusunda çok güzel başarılarınızı görüyorum. İşleriniz yavaş yavaş da olsa açılıyor. Ve bu açılmalar da sizi rahatlatacak gözüküyor. Çünkü e, sıkıntınızın büyüğünü atıyorsunuz. Yarısından biraz azı kalıyor. Onları da yavaş yavaş atacaksınız gözüküyor. Kalp şekliniz çıkmış. E, tertemiz bir kalbiniz var. Kalbiniz dolu. Sevdiğiniz kişiyle ilgili çok güzel bir gelişmeler olacak. E, biraz kırgınlıklarınız var ama bir şekilde onu yok edeceksiniz aranızdan.
O kırgınlıkları temize de çevirmeyi başaracaksınız. Ve aranız çok çok da güzel olacak. Çünkü ikinizin de birbirinize karşı hisleriniz gayet derin ve güçlü gözüküyor. Ufak tefek problemleri çözeceksiniz ve e, bu çözüldüğünüz problemlerden bir daha da aynı hataları tekrarlamamak için bayağı bir uğraş göstereceksiniz. Bakın o kadar temiz, o kadar güzel. Güneşin yansımaları üstünüze resmen doğmuş. Bir bayanın hayır duasını alıyorsunuz. Yaşlı bir bayan bu kimse. Kumral. Çok güzel hayır duası yapmış size. Onun dualarıyla çok güzel yerlere geleceksiniz. Sıkıntıları bile hafif atlatıyorsunuz. Ve bu e, sıkıntılar size ağır gelmeyecek. Hafif hafif atlatıyorsunuz. O yüzden de e, hani ayağınıza, tırnağınıza taş değmeyecek. Bir deyim var ya, öyle o şekilde olacaksınız. Sıkıntılı durumlardan bir şekilde kurtuluyorsunuz. Çünkü güzel dualar var peşinizde. O dualardan dolayısı çok güzel de ferahlamalar yaşayacaksınız. Özellikle iş konusunda yükselme yaşayacaksınız. Şapka takmışsınız çünkü kafanıza. Şapka takmak e, iş konusunda bir tık daha üstün seviyeye gelmek ve e, sıkıldığınız iş konusundan da ferahlamak anlamına geliyor. E, ve saygı duyacaksınız. Saygı duyulacaksınız. Çevrenizdeki kişiler size saygı duyacak gözüküyor. Çünkü yükselmeler yaşayacaksınız. İki vade sonra iki tane ayrı ayrı paranız gelecek. Bu para geldikten sonra maddi sıkıntılarınızı da yok edeceksiniz. Ve bu paraları çok güzel değerlendireceksiniz gözüküyor. Çünkü e, başka bir e, iş mi artık, ek bir gelir mi bilemiyorum. Yeni bir atılımlarınız olacak. Bu da size çok çok güzel olacak gözüküyor. M Harfi isminin içerisinde herhangi bir yerinde bu insanla ilgili güzel parlak bir döneme geçiş yapacak ve bu kişi çok parlayacak. Siz de bundan faydalanacaksınız gözüküyor. O kadar ki tertemiz oluyor, pırıl pırıl. Kocaman bir arsa mı bu, arazi mi, ev mi bilemiyorum. Gayrimenkul gözüküyor tertemiz bir şekilde. Henüz zamanı var ama bunu gerçekleştireceksiniz. Ve çok çok da gururlanacaksınız gözüküyor. Çünkü hedefinize ulaşmış olacaksınız. İki tane telefon görüşmeniz var. Heyecanlı ve güzel. E, tertemiz bir şekilde güzel geçecek bir telefon görüşmeniz var, iki tane. Bir kişi görüyorum, suratı tertemiz, e, kalbinin güzelliği yüzüne yansımış. Bu kişi hayatınızda önemli bir yer edinecek ve baş tacı yapacaksınız bu kişiye. Sadece suratını görüyorum. Erkek de olabilir, bayan da olabilir ama yüzü tertemiz, pırıl pırıl güzel. Ve kumral bir kişi bu kimse. Çok güzel yükselmeleri var. Ve siz de onun adına çok gururlanacaksınız. Gurur duyduğunuz bir kişi olacak bu kişi kimse.
Sanki alacağınız var, bir türlü alamamışsınız. Maddi zarara uğratmış bir kişi görüyorum. Esmer biri bu kimse. Üç tane yılanınız var, bunlara dikkat edin. Üçü de esmer. Ee, sizi bir tanesi zarar vermiş, zaten maddi zarara uğratmış. Ee, zaten aranıza mesafe koymuşsunuz. Çok da iyi yapmışsınız. İki tane yılanınız daha var. Kendilerini iyiymiş gibi gösteriyorlar. Onları da yakın bir zamanda çözeceksiniz. Ona göre davranışlarınızı, ona göre mesafenizi koruyacaksınız gözüküyor. İki taraflı bu fincana niyet ederken iki tane dileğiniz var. iki tane niyetiniz var. İki tane niyetinizin de biraz uzun zamanı var. Bir tanesini beş vade, ötekisini dokuz vade sonra gerçekleşecek. Biraz zaman alacak ama en sonunda da gerçekleşecek. Bu da sizi rahatlatacak gözüküyor. Çünkü kafanızda, e, düşüncenizde kurgu yapmışsınız, kurmuşsunuz, hayallemişsiniz. İki kademe kademe başarılı olacaksınız. Öyle görünüyor çünkü. Nasip yollarınız açılıyor. Bir vade sonra açılmaya başlayacak ve devamı gelecek böyle. Ağırdan ağırdan gidiyor ama temiz gidiyor. Nasipleriniz açılacak, ferahlayacaksınız. Kalben de rahatlayacaksınız gözüküyor. Özellikle sevdiğiniz insanla birlikte çok güzel bir ortamda güzel zaman geçireceksiniz. Ve çok çok da mutlu olacaksınız gözüküyor. Çünkü ikinizin de birbirinize karşı e, duyguları gayet de derin, gayet de samimi gözüküyor. Ve hislerinizi, duygularınızı e, birbirinize yansıtacaksınız gözüküyor. Bu da ikinize de ferahlık ve aydınlık gösteriyor. O yüzden de endişelenmeyin. Çünkü mutlu ve güzel geleceğiniz, yakın geleceğiniz sizi bekliyor gözüküyor. Aydınlıklı aydınlıklı iki defa olayınız var. Artık sıkıntılarla mücadele etmekten bıkmışsınız. Artık mücadele etmeyeceksiniz. Çünkü öyle önemli sıkıntılar yaşamayacaksınız gözüküyor. Atacaksınız üstünüzden her şeyi, sıkıntıları. E, hayatınıza yeni bir yönlük vereceksiniz. Bu da size çok iyi, rahat gelecek. Bakın gördüğünüz gibi özellikle fincanın şu tarafına bakarsanız aydınlıkları görürsünüz. Çok duygusalsınız, çok hassassınız. O kadar duygusalsınız ki fincanınıza yansımış. Bakın yılanlar dışarıda kalıyor. Size hiçbir etki yapamayacaklar artık. Dışarıda mesafenizi korumuşsunuz. Ağır bir sıkıntı atlatmışsınız. Sanki birinin kaybını yaşamışsınız. Ee, ve bundan dolayı çok üzülmüşsünüz. Gözyaşı dökmüşsünüz ama yavaş yavaş her şey yerli yerine oturacak. Yavaş yavaş bu üzüntüden, bu sıkıntıdan kurtulacaksınız ve feraha ereceksiniz. Özellikle e, sıkıntılı kalabalık olmuş. Bunları atıyorsunuz. E, hala kalabalıklar devam ediyor. Gelip giden çok oluyor ama bunları hepsini tek tek atıyorsunuz üstünüzden ve temize dönüyorsunuz. Bakın iki parça kocaman para gözüküyor.
Bu paralar sizi rahatlatacak gözüküyor. Özellikle paranızda, kazancınızda gözü olan iki kişi görüyorum. İkisi de esmer, yılan şeklinde çıkmışlar. E, istiyorlar ki kendileri alsınlar ama bu fırsatı onlara vermeyeceksiniz gözüküyor. Çünkü bu nasipler, bu paralar size gözüküyor direktmen. Onlar bundan faydalanmayacaklar, alamayacaklar. İstedikleri şeye kavuşamayacaklar gözüküyor. Siz feraha çıkıyorsunuz. Özellikle dua ediyorsunuz. Bir erkek görüyorum. Bu kimse yaşlı biri herhalde ki. Öyle gözüküyor çünkü. Bir sıkıntısı var. Sizle paylaşacak sıkıntısını. Siz de onun sıkıntısına derman olmaya çalışacaksınız. İki vade sonra da temiz temiz gelişmeler olacak hayatınızda. Yenilikler olacak. Yeni adımlarınız var. Ve sanki böyle e, bir şeyi engelleyip başka bir yöne gideceksiniz gözüküyor. Yani e, bir diyelim ki iş yeriniz var, onu kapatıp başka bir iş açacaksınız ya da e, çalıştığınız bir yerden çıkıp da başka bir yere gireceksiniz. Böyle bir değişiklik var ama bu değişiklik çok ferah olacak sizin için. Çünkü sıkıntınızdan kurtulmayı başaracaksınız gözüküyor. Özellikle e, iki tane hasta görünüyor. Bunun haberini alacaksınız. Bu hastaların durumu biraz kritik gibi duruyor. Ama endişelenmeyin. Temize dönecek. Bir tane dileğiniz var. Çok yürekten, içten istediğiniz bir dileğiniz. Üç vade sonra gerçekleşecek. Bunun haberini alacaksınız ve çok çok mutlu olacaksınız. Çünkü akıp gitti. O kadar ki bembeyaz olmuş ve e, dileğiniz gerçekleşecek. Siz de bunun mutluluğunu, bunun güzelliğini yaşayacaksınız gözüküyor. Bugünkü fal serimin sonuna geldim arkadaşlar. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Bana destek için katıl butonundan da destek yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce ve taş enerjilerimi size gönderiyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun diye.